Nisan geldi, dalgalansın bayraklar. Bayrağı az birdi, kıpırdattı yapraklar. Hakkımdır güzel çocuk, öyle sevinç duyma. Senlersin dört bir bucak, sarılsın davul zurna. Tutuşalım el ele. Toplanalım, arkamıza göre tekrar tekrar alalım. Yürüyle, eşit güzel bakalım. Yoluna peki gelmez, bu toprakta yaşanır. Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore bir gün bayrama gelsin. Bayrak yapma küçük çağına, bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
Geride yapma. Kocaman alkış istiyorum. Teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi Neşeli Çiçekler sınıfından Andaç Şahin'i yanıma çağırıyorum. Koşarak gel Andaç. Kocaman alkış istiyorum.
23 Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eski unut, yeni yol tut, tut bir umut, sen ol çocuğum.
Selamını ver oğlum. Harikasın. Annenin yanına gidebilirsin. Evet. Tekrar Kelebekler sınıfından Ayşe, Kutay, Utku ve İrfan'ı yanıma çağırıyorum. Kim eksik? Ayşe. İrfan, İrfan. İrfan koşarak gel oğlum. Alkışlamıyorsunuz, çocuklarımız da gelmiyor.
Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Nisan'da. Heyecanını kolay. Bunun nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Hiçbir hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuzu koşuyor. Her zaman 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Evet, kocaman alkışlıyoruz. Taha Hancı, Neşeli Çiçekler sınıfına sıra geldi. Taha Hancı, Enver Çoban, Atakan, oğluma... Atakan neredesin? Koşarak gel. Evet, sen de hemen söyleyeceksin. Önce Taha başlıyor. Ben okudum. Evet, kocaman alkışlıyoruz. Heyecanları bir gitsin. Sıraya girin oğlum. Şimdi Taha başlıyor.
Nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Pek süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Edemem.
Şöyle dön oğlum, şöyle dönün. Alın mikrofonu.
Egemenlik olursun, sen güç olursun, ordumuzu korursun, yaşasın 23 Nisan. Bütün gençlik dilidir, Türklerin ünlüdür, milletin dilidir, yaşasın 23 Nisan.
Evet, kocaman alkışlıyoruz. Tekrar Kelebekler sınıfına geldi. Kelebekler sınıfından Ecrin, Serdar, Buse, Eren, Beren, Kaan, Ecrin Karaca geldi. Buse koşarak gel kızım. Kaan.
Hey hey çocuklar, sevinim.
Koşun kızım, geri kıyana. 23 Nisan geldi. Bugün mutlu günümüz, bizim mutlu günümüz. En mutlu günümüz 23 Nisan geldi. Türk Cumhuriyeti 23 Nisan geldi. Bugün millet gurur gurur, milletime sarıldı. Kötülükler kırıldı. 23 Nisan geldi. Benim büyüktür hakimiyet birlik. 23 Nisan geldi. Bayrağımız inmesin, şehitler incinmesin. 23 Nisan geldi.
Tekrar kelebekler sınıfından. Çocuklar sıkıldınız biliyorum ama çok güzel duranlara sürprizimiz var. Herkes güzelce otursun. Aferin çocuklarım. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar kelebekler sınıfından Nursima, Muhammed, Asya, Azra. Evet, son grup, sıkıldınız biliyorum ama eğleneceğiz.
Bizim dilimiz, en büyük dinimiz. Yaşasın 23 Nisan, yayıldı bak ilimiz. Atatürk bize verdi, tutlayın koyun dedi. Yurduma değer eli, yiğitçe yere serdi. Yüreğimdeki sevinç yansıdı bak bayrağa. Kalktık bak gidiyoruz Atatürk'le ata. Sevin coş bir gün senin, bayrak sallı dünyaya. Özgür yaşamak hakkın, gelen 23 Nisan'a.
Evet.
Şu anda şiirlerimiz bitti. İlginize, sabrınıza teşekkür ediyorum. Şimdi bugün 23 Nisan'da sadece bir güzellik yapalım dedik. Sizlere de oyunlar oynatacağız. İnşallah katılırsınız. Biz çok memnun oluruz. Çocuklarınızla birlikte oynayacaksınız. Sırayla sandalye kapmaca, halat çekme, pimpon topu taşıttıracağız size belli bir mesafede. Çocuklar, şimdi size bir şey söyleyeceğim. Herkes annelerinin yanına gidiyor. Bak birlikte oyuna başlıyoruz. Koşarak geçin. Hep birlikte oynayacağız. Ve çok uslu duranlara, pinyatalara vurdurma hakkı vereceğim. Onlar önde vuracaklar. Kim güzel durursa. Geçtiniz mi? Ecrin, Azra, Beren, herkes yerine geçsin. Hadi. Buse, Dilanur. Evet, sandalye kapmaca oynamak isteyenlerden el istiyorum. Parmak. Çocuklarıyla, anneleriyle kimler oynamak istiyor? Var mı cesaretli? Evet, Taha Hancı ve annesini birlikte alıyoruz alkışlarla. İki grup oynatacağım. Elanur, Meral Hanım, Nazan Hanım, hangi